Evet arkadaşlar, geldim geri. Oyundan yanlışlıkla çıktı. Hani geri gireceğim. Hmm. Evimizin e, işini de hallettik. Dışarı çıkmasını da hallettik. Son kaldı yatak, envanterimizi doldurmak. Başka bir şey kalmadı. Bir de şeyimizi doldurmak, sandığımızı. Bir de dolabımızı. Bir dakika, benim haritam nerede? Arkadaşlar, şimdi açtığımız harita nerede? Oyun kendini başa mı aldı? Oyuna bir şey oldu ya. Bir dakika, bir dakika. Oyun, oyun haritayı geri mi resetledi? Yok harbi, ben artık Minecraft çekmeyeceğim. Evet arkadaşlar, artık Minecraft çekmiyoruz. Çok çok şey bir oyun indirdik. Ne? Kar kar topu mu, kar şeyi mi, kar rahibesi diyor ismi. Geçiyor. Bakalım bunda neler olacak. Arkadaşlar bunu da video çekiyorum. Bir tane üst bir şey var.
Ali'ye ver Ali tak. Ali tak hadi gözlüğü. Ali gözlüğü tak aşkım.
Tamam. Tamam, tamam. Ta ta ta. Bu oyun iki bin yirmi birde geldi galiba. Ya da iki bin, iki bin yılında geldi.
Bakayım kızım.
iki bin yirmi bir yılı. Evet arkadaşlar. Bu silahta tamam tamam tamam. Bu silahta buradaki kar adamları öldürüyoruz. Arkamdan geliyor mu bir tane?
Ecem neredesin? Saatlerdir yoksun ortalıkta ya.
Ya kızım su aşılı bir uygulama buldum. Hem Onu çıkarma çıkarma kalsın. Saçında kalsın. Çıkarma. Tokanı çıkarma. Bak tokanı çıkarma, cici oldu cici. Bak çok güzel oldu Pelin. Cici oldu bak. Gel bak göstereyim bak.
E burada hiç kimse göremedim ben.
Bak cici oldu Pelin. Çok güzel oldu.
Canavarlar nerede? Orada var bir tane. Gel bakalım buraya. Öl, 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 öl. Öldü, tamam. Ah, bir tane daha var. Öl, öl, öl. Arkadaşlar bunları öldüre öldüre bir şeyler bulup bizim kızağımıza götürüyoruz.
Bak ben geliyorum anne. Ali ver Ali tak.
Zıp zıp. Evet arkadaşlar. Güzel bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle şunu da vuralım. Gel bakalım buraya, gel gel gel. Hayır, bir tane daha var. Öl. Arkamdaymış bir tanesi. Canım altı yüz oldu arkadaşlar. Düşünebiliyor musunuz? Ben öldük. Öldük oyunda. Neredeyiz şu an? Aha. Orada bir şey var. Hadi. Zıp zıp. Hadi öl. Girebiliyor muyuz? Evet arkadaşlar. elli oldu canımız. Çok kötü, çok kötü. otuz mu? Hayır, hayır. Bu canım dayanamaz. Arkamdan geliyorsa. Bir de şu tarafa gideceğim. Kocaman bir boru var ha. Noel Baba şeyi. Aa, can verdi bize. Tamam, can. Noel Baba bunların içine can koymuş. Neyse arkadaşlar, bu bölümümüz böyle oldu.